İyi akşamlar arkadaşlar. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Yalı Çapkın'ın altmış altı ve altmış yedinci bölüm sahnelerini e, çekiliyor. E, altmış yedinci, altmış altıncı bölümün son sahnesi, final sahnesi ve altmış yedinci bölümden sahneler çekiliyor. Bugün Koç Hastanesi'nde çekimler vardı ama iptal edildi. E, yarın olacağı söylenildi. Yani anlayacağınız üzere bir iyi haber vereyim sizlere. altmış altıncı bölüm biter bitmez altmış yedinci bölümün fragmanı verilecek arkadaşlar. Ee, çünkü zaten e, tatilde gittiler, e, vermediler. Bir e, hafta e, Yalı Çapkını dizisini vermediler. O yüzden altmış yedinci bölümün hemen e, reklamını verecekler, fragmanını verecekler. E, set, e, hastanedeki set e, ertelendi, yarın olacak e, ve Afra'nın e, seti, yani Seyran yaralı halde getirilecek hastaneye. Orada çekimler başlayacak. Bugün e, hastanenin bazı e, katlarını boşalttılar zaten. Hazırlıklar başladı. Yarın da artık set başlayacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açık bırakın ki yeni yeni videolardan haberiniz olsun. Hoşça kalın.